Yıladılar.
Güzel yaptı. Köyden de bazı kareler koydu. Karakoyunlar ya da Karakoyunlar.
Karakoyun Devleti veya Karakoyunlar diye geçiyor. Karakoyun ilçemiz diye.
Ya şeyleri de koysaydın da hükümdarlar.
Sığmadı.
Yani ben sana dedim ya, bizim okuma alışkanlığımız biraz.
Sığdıramadı bir türlü çocuk.
Almaya gerek var mı?
Taksın. Yani takılsa iyi olur, siz bilirsiniz.
Şeyli aralıklı duracağız.
Tamam, olur.
Gel Sefer hocam gel. Ondan güzel çıkmıyor sen. Sefer Bey, ondan güzel. Keşke o günlere kaydabilseydik şehir.
Evet. Bütün mesele o şiirle başladı.
Kaydıpsan da. Kaydıpsan da.
<laughs>
Arkadan kaydır.
Suyun damlıyor abi.
Şeyinde görürsen surları.
Hazırdı yani.
Altı tahta mıdır bunun?
Tahta. Tahta da var, demir de var.
Tahta ise bak böyle şeyler.
Türk bayrağından itibaren almışlar.
Leyleği güzel oldu.
Iğdır Karakoyunlu Ata Ocağı'ndan sevgiler, saygılar. Iğdır'ımıza, Karakoyunlu'muza böyle bir müze kazandırmaktan çok mutluyuz. Başta Iğdır Karakoyunlu halkına ve Iğdır halkına çok teşekkür etmek istiyorum. Burada amacımız Türk kültürünü, Türk kültür evlerini yaşatıp yaşatmak, gelecek nesillere aktarmaktır. Bu anlamda müzemizde geçmişten günümüze kullanılmış olan tarım aletleri, ev aletleri ve Bu bölgede yaşayan insanların tarihi, geçmişleri, Karakoyunlar, Azerbaycan Türkleri, işte Türkiye Cumhuriyeti, verilen mücadeleler, bunları gelen ziyaretçilerimize anlatabilmek, bu anlamda bölgemize katkı sunabildiysek, ülkemize katkı sunabildiysek ne mutlu bizlere, ne mutlu bu kültüre, bu sanata emek verenlere. Sağ olun.
Bu fikir nereden aklınıza geldi?
Bu fikir, ben bu köyde büyüdüm. Yani birincisi geçmişte dedelerimiz, babalarımız tarımcılık yaparken belki ilkel, bugünkü şartlarda ilkel sayılabilecek aletlerle tarımcılık yaptı ama günün şartlarına göre hayatlarını idame etmek için aslında çok mücadeleler verdiklerini görüyoruz. Ve bu tarımcılığın ölmemesi için insanları teşvik etmek amacıyla bu fikir oluştu. Ve yakın dönemde Iğdır Melekli beldemizde de Ata Ocağı kuran Coşkun Ulus Bey'in de çok etkisi oldu bu anlamda. Ben inanıyorum ki kısa zamanda Iğdır ve Iğdır'ın tüm beldelerinde, köylerinde, kasabalarında her köyde bir ata ocağı kültürü, ata ocağı evi olacağına inanıyorum. Burada amacımız bu kültürümüzü, sanatımızı, geçmişimizi gelecek olan nesillere aktarabilmek. Bu anlamda böyle bir faaliyet doğdu, böyle bir amacımız oluştu.
Peki sürekli açık mı olacak? Bura nasıl ziyaretçi konusu?
Bu 12 ay açık olacak. Burada bir kardeşimiz gelen insanlara bilgi verecek. Ücretsizdir. Tüm halkımız davetlidir. Buradaki amacımız da başta dediğim gibi kültürümüzü, sanatımızı ve geçmişimizi bütün insanlara tanıtabilmek. Özellikle turizm anlamında inşallah Iğdır'ımız turizme de açılmış olur ve gelen bütün insanlara kültürümüzü, sanatımızı, musikimizi, edebiyatımızı anlatabiliriz. Şu anda da yaz günlerinde Karakoyunlu'da geçiriyoruz.
Peki efendim,
Tarım aletlerini, ev aletlerini rica ettik. Böyle bir müze. Iğdır'ın sembolü leylek. Bu bildiğiniz gibi yaz kış genelde Iğdır'ımızda ikamet etmektedir. Iğdır için bir bereket sembolü olduğu düşünülüyor. Çünkü yazın timsalı, yani genelde Iğdır'da hava sıcaklığı devamlı iyi olduğu için genelde Iğdır'da yaşamaktadırlar. Buradan şöyle başlayabiliriz. Aslında çocukluğumuzun zamanında hayatın başlangıcı diyebileceğimiz lempe. Bu lempe ışığında okurduk yani bütün şey. Bu teşi dediğimiz bu ev aleti, bundan yün eğirip annemiz bizlere çorap, kazak örerdi.
Bu görmüş olduğunuz nehre yayık dediğimiz, bunda tereyağı, işte bölgede işte mandası olsun, ineği olsun, koyunların olsun sütünden tereyağı üretiliyordu. Bu görmüş olduğunuz yaba samanlıklarla ilgili kullanılırdı. Bu kılıç bölgenin bir doğal kılıcı, el yapımı. Bu küçük yun tarağı, bu yunları ayırmak için, eğirmek için önce yundan geçiriliyor. Bu nasırga. Nasırga dediğimiz şu anda evde el aleti olarak kullandığımız el arabasının çok eski şekli ama tamamen el yapımı, ağır yükleri bundan taşırlardı. Bu görmüş olduğunuz dester. Bu desterde de yarma ve lepeleri kırmak için kullanılıyordu. Bu elek unu elemek için kullanılıyordu. Şu yarmayı ayırmak için elek dediğimiz, pardon halbur. Bu desterin alt taşı. Bunun üzerinde dester çekerek bütün yarmaları bunda kırdığı gibi kırklık, koyunların yününü kırkmak için kullanılan bir alet. Bunlar bu kerki tarlayı çapalamak için kullanılıyor.
Daha iyi olur.
Değerli dostlar, bu kötan, kara kötan dediğimiz.
Bir de
Ata Ocağı Kültür ve Sanat Evi'ndeyiz, Karakoyunlu ilçesinde. Ata Ocağı Kültür ve Sanat Evleri, nasıl bir Karadeniz'in yayla evleri varsa, Kastamonu'nun yöresel evleri varsa, Iğdır'ın da geçmişten günümüze yöresel ata ocakları vardır.
Etrafa.
Aksak yeşillik olsun değil mi?
Yok yok.
Dester işte yarma veya işte dediğimiz bulguru büyütmek için kullanılıyor. Görmüş olduğunuz kalbur, bunları elemek için elek. Bu görmüş olduğunuz refete, tandıra bada ekmeği vurmak için kullanılıyor. Bu harmut atın yükü kolay çekebilmesi için, omuzlayabilmesi için.
Hocam bir de fotoğraf alayım. Şöyle elinizde dursun.